Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine bir e, kutu açılımla daha beraberiz. Bugün e, bim mağazasından, hepimizin meşhur olduğu bim'den e, akıllı saat aldım arkadaşlar. Dikkatimi çekti özellikleri. E, egzersiz modu, su geçirmez, kalori, uyku takip, çağrı, mesaj görüntülenme, akıllı alarm filan, bu tarz şeyleri var. Aldım. Kutu açılımını yaptım. E, kullanma kılavuzu Türkçe. Gayet e, şık bir tasarım var arkadaşlar. Ve e, değişik teknoloji kullanılmış. Şu şekilde yaptığımızda direkt açılıyor. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. Şöyle şuradan arkadaşlar adımlarımızı sayıyor. Telefonumuza bağlıyor ayrıca. Şöyle göstereyim. Konumumuzu gösteriyor. Kaç kilometre yürüdüğümüzü gidiyor. Kalori ne kadar yaktığımızı. E, nabzımızı ölçüyor. Ölçelim. Merak ettim bunu. Altına yeşil bir ışıkla nabzımızı ölçüyor. Şöyle bir çıkartayım arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, şu an nabzımızı ölçüyor da şöyle tutacağız herhalde. Suya dayanıklı otuz metre. Suya dayanıklı şu an, evet gösterdi. Ters duruyor <laughs> gerçi şu an ama. elli sekiz elli dokuz nabzımız bu şekilde atıyor. altmış bire çıktı. Heyecanlandım şu an. Biraz da gergide duruyor kolum. Bu şekilde ölçmüyor. O zaten kapattığımızda deriyle teması şey yapıyor. Şunu takmadan önce bir saniye. Şöyle bir şarj aletimiz var arkadaşlar. Mıknatıslanma. Direkt takılıyor. Şöyle. Bu şekilde telefonu e, şarj ediyoruz. Şurada göstermek istediğim bir detay var. Geçelim geçelim. Spor modları var. Mesajlar var. Ayarlara geliyoruz. Versiyon yüklü, güncelleme geliyor abi telefondakiler gibi. <clears throat> Şu an güncel.
İnternetten arama yapabiliyorsunuz. Parlaklık ayarı, kapatma, sıfırlama. Şuradan da bu kodu okutarak arkadaşlar Google Lens'ten ya Apple Lens e, telefonunuzu saate bağlayabiliyorsunuz ve değişik e, düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Sevgililer günü hediyem. Umarım sizin daha güzel hediyeleriniz olur. Bir önceki almış olduğum saatte Decathlon'dandı şu. Ee, bu da yine gayet iyi bir saat. Bunda da nabız ölçer var. Hepsi var. Ee, suya dayanıklı. Bunun fiyatı arkadaşlar e, otuz beş liraya aldım bu saati Decathlon'dan. Markası şöyle. Klenji. Bunu da BİM'den aldım arkadaşlar. E, renkli ekran, resim mesim çekme özelliği var. Şu şekilde. Yeni saatimiz. Bunun da e, şuradan modları değiştirebiliyorsunuz. İster böyle ister böyle. Daha değişik tasarım da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefon üzerinden. Bunun da fiyatı e, yüz elli dokuz lira. Sizinle paylaşmak istedim. Gayet şık bir tasarım olmuş. PoloSmart. Videoyu beğendiyseniz, eğer yararlı bulduysanız bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.